Bolu Belediyesi tarafından "Gitmeyen görmeyen kalmasın" sloganıyla Yedigöller turu gerçekleşti. Etkinliğe katılan altmış kişi doğa harikası Yedigöller'i gezerek bol bol fotoğraf çektirdi. Bolu Belediyesi'nin Yedigöller Milli Parkı'nı görmek isteyenler için başlattığı ücretsiz günübirlik etkinlikler başladı. altmış kişilik ilk kafile otobüslerle Yedigöller'e gitti. Hafif yağışlı havaya rağmen Milli Park içerisindeki Yedi Gölü gezen ve bol bol fotoğraf ve video çeken vatandaşlar kendilerine verilen ikramlarla piknik yapmayı da ihmal etmedi. Bolu Belediyesi Yedigöller'e gitmek isteyenler için günübirlik etkinlikleri on beş Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar her hafta salı ve çarşamba günleri devam edecek. Etkinlik için on sekiz altmış beş yaş arasında olan ve seyahat yasağı bulunmayan vatandaşlar Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden bireysel başvuru yapabilir.